Merhabalar, hoş geldiniz. A101'e geldim. Bu haftada dolu dolu ve çok çeşitli ürünler var. Bakmaya başlayalım isterseniz. İlk olarak şöyle bakın, bitki çayı demlemek için, yalnız bu normal bardak gibi görünüyordu. Ama bayağı büyük arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bence bundan iki normal bardak çıkar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları 15 TL. Bilginiz olsun. Ama çok beğendim. Cam bu arada bu kısmı. Hemen yan tarafa geldiğimizde yan tarafta da şöyle mutfak servis gereçleri var. Şu şekilde. Bunlar da çok güzeller ya. Bakın şöyle yine şu şekilde olanlar var. Bunların fiyatları 13 lira 50 kuruş. Bakın bu tam yemek yap. Pilav kaşığı. Bir de çok şık görünüyor. İsterseniz şurasından da asabiliyorsunuz. O açıdan gerçekten çok kullanışlılar. Geçen haftalarda da gelmişti zaten. Ben çok beğenmiştim. Bu hafta da gelmiş. Evet, hemen buraya baktık ve gelelim yine haftanın ürünlerinin olduğu kısma. Bu diş fırçalıklar. Bunlar her zaman lazım. Ben mesela sadece seyahatlerde değil, normalde de kullanıyorum bunları. Toz falan içine girmemesi için. Şöyle bir pembe renklisi var. Beyaz renklisi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de bakın burada gri renklisi, kırmızı renklisi var arkadaşlar. Bunların fiyatları 1 lira 25 kuruş, bilginiz olsun. Ve malum kış geldi. Sıcak su torbaları da geldi. Şöyle renk renk sıcak su torbaları var. Şöyle kırmızı renklisi var. Şu şekilde pembe renklisi var. Şu rengi çok beğendim. Mor ama tam bir mor. Bakın şu şekilde mor renklisi var. Böyle renk renk sıcak su torbaları gelmiş. 10 lira 95 kuruşta bunların fiyatları. Bakın üst tarafta cam su damacanaları geldi. 1.7 litrelik ve 1.9 litrelik. Şöyle. Bunların fiyatlarını söyleyeyim sizlere hemen. 12 lira 95 kuruş. Bakın görüntüsü de bu şekilde. Eminim birçoğunuz züccaciyelerde görmüşsünüzdür. Klasik cam görüntüsü. Şurası da tırtıklı bir cam, bilginiz olsun. Evet, hemen aşağıya doğru geldiğimizde aşağıda da yine haftanın ürünlerinin olduğu kısım var. Oraya da bakalım. Termal tayt uzun alt içlik. Bunlar arkadaşlar bay bayan geldiler. Small'dan başlıyorlar. X large'a kadar mevcutlar. 21 lira 95 kuruş. Yani bunların fiyatları 22 lira diyelim gitsin. Hemen bakın bayan olanlar da var. Yine aynı şekilde bunların fiyatları bay bayan aynı fiyat zaten. Üstler de geldi arkadaşlar. Üstler de yine aynı fiyat. Aslında erkekler özellikle de çok fazla kullanıyor bu alt içlikten. Eğer ihtiyacınız varsa gayet de uygun fiyata gelmiş. Hemen şöyle yerine yerleştirelim. Burada da şöyle bakın dertsiz masa örtüleri var şu şekilde.
Bunlar leke yapmıyorlar. O açıdan gerçekten çok kullanışlılar arkadaşlar. Bunların fiyatları 15 lira ama sadece mesela bu desenlisi yok. Bakın şöyle sizlere göstermek istiyorum. Mesela nazar boncuklusu var. Böyle birçok farklı çiçeklisi bakın. Yine nazar boncuklu çiçekli desenleri mevcut. Bilginiz olsun. Hemen burada da şöyle halı örtüleri var. Halı örtülerinde de kampanya var arkadaşlar. Baskılı lastikli halı örtüsü diye geçiyor. Bakın şöyle sizlere bu kısmını göstereyim. Bunların fiyatları 70 TL'den 65 TL'ye düşmüş. Doğru söylemedim, özür dilerim. 70 liradan 55,95'e düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen burada şöyle hepinizin favori ürünlerinden olan bu fırın tabağı. Birçok arkadaş çok memnun olduğunu söyledi. 250 dereceden 475 dereceye kadar kullanılabiliyormuş ve fırın yemekleri yaparken çok kullanışlı olduğunu söylediniz. 25 lira bunların fiyatı ve burada da şöyle büyük tabaklar var arkadaşlar. Şu şekilde mesela servis tabağı, pizza tabağı ama bu başka amaçla da kullanılabilir. Yine şöyle salata tabağı. Bunların fiyatları da 15 TL, bilginiz olsun. Bunlar zaten Instagram'da da çok popüler. Özellikle de sunum yaparken siyahını beyazını kullanıyor birçok sunum severler. Görmüştüm. Bayağı kullanışlı ürünlere benziyorlar. Özellikle de ben de şunu almayı düşünüyorum. Çünkü çok kullanışlı olduğunu söylediniz sizler. Az önce baktığımız tabağın şöyle siyah renklisi de var. Pizza tabağı olarak bakmıştık. Siyah beyaz iki renk geliyor. Bilginiz olsun. Yine şöyle haftanın ürünlerinden çok güzel damacanalar var çocuklar için. Cam bunlar arkadaşlar. Bunların fiyatları da 5 lira. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde şöyle mavi kapaklıları da mevcut. Bu mutfak gereçleri çok uygun fiyata geldi arkadaşlar. Bunlar 12,5 liraya geldi ama böyle üçlü set halinde spatulası, çırpıcısı ve fırçasıyla birlikte şöyle pembe renklisi, mor renklisi ve mavi renklisi var. Bunların fiyatları da 12,5 liraymış. Hemen burada da şöyle kesim panoları var. Bunlar da çok güzel. Geçen haftalarda da gelmişti ama bu hafta böyle çok daha farklı desenleri geldi. Mesela şöyle turunculusu var. Bakalım. Burada aşağıda en altta da şöyle mavi renklisi var. Bilginiz olsun. Bunların fiyatları da 12 lira 95 kuruşmuş. Ve şöyle kaydırmaz tepsiler var. Bu tepsiler de çok kullanışlı. Özellikle de bakın şuraları tırtıklı ya. O özelliği gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım başka desenlileri var mıymış merak ettim. Evet, katalogda görünen bu desenlisiyle gerçekten çok güzel görünüyor. Aa, kaktüs olanı da varmış. Bayıldım.
Kaktüs olanı da var. Burada şu şekilde cam pipetli bardaklar var arkadaşlar. Yine haftanın ürünlerinden. Pipetleri de bu şekilde yan tarafta 3 lira 95 kuruş. Şöyle yeşil renklisi, kırmızısı ve pembe renklisi var. Birçok arkadaşım bana soruyordu arkadaşlar bu kalorifer sulukları ne zaman gelecek diye. Bu hafta geldiler ve 2 lira çok uygun fiyata gelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet de uygun fiyata gelmiş. Yine haftanın ürünlerinden şöyle saklama kapları var. Üçlü. Göstereyim sizlere şu şekilde. Bunların fiyatı ne kadarmış? 7,5 lira. Aa, üst kapağı farklı desende olanlar da var. Bilginiz olsun. Ve şöyle ayaklı fanuslar var. 40 lira. Bir de şu şekilde şöyle bakın açılabilir lavabo üstü süzgeçler var. Şu an bantta sizler isterseniz açabiliyorsunuz ve lavabonuza göre genişletebiliyorsunuz. 5 lira bunların fiyatı. Benim geldiğim A101'e bunların tek bir rengi gelmiş. Bir de bakın şöyle mısır patlatma kovaları var. Bunlar da çok güzel oluyor. Bunların fiyatları da 3,5 liraymış. Bilginiz olsun. Bakın böyle farklı desenleri de var. Hemen sizlere göstereyim. Şimdi bu da çok güzelmiş. Yine aynı şekilde. Bakalım. Yine şöyle mısır şeklinde olanlar da var. Ve çok çok uygun fiyatlı. Sadece 3,5 liraya gelmiş. Ve buraya geldiğimizde yine haftanın ürünlerinden çatal, kaşık, bıçaklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Mesela yemek çatalı ve yemek kaşığının fiyatı 4,5 lira. Çatal ise tatlı çatalı ve tatlı kaşığının fiyatı 3,5 lira. Bir de çay kaşıkları var. Tane bunlar, tane fiyatları. Çay kaşıklarının fiyatları da 2,75. Bir de burada mesela metal servis gereçleri var. Bunların da tane fiyatları 15 lira 95 kuruş. Bakın şu şekilde şöyle bilginiz olsun. Eğer ihtiyacınız varsa bir bakın derim. Kepçesi, servis kaşığı, maşası, çatalı ve şu özellikle de tatlı sunmak için her şeyi var. Arzum'un şöyle ütüleri var. Yine haftanın ürünlerinden. Bakalım kendi kendini temizleme özelliği, damlatmayı önleyen kireçlenmeye karşı sistem, şok buhar, 2400 watt kapasiteli. Arzum'un ürünleri zaten çok güzel oluyor. Görmüş olduğunuz Sunny'nin saç kurutma makinesi 100 lira. Yine aynı şekilde Sunny'nin paslanmaz çelik kettle'ı, bunun fiyatı 85 lira. Ve yine görmüş olduğunuz bu Arzum'un ütüsü de 169 lira. Bakın şurada da özellikleri varmış. Otomatik kapama, kireç önleyici, teknoloji özellikleri, bilginiz olsun.
Yine haftanın ürünlerinden rujlar var, kalemler var, mat rujlar var. Bakın Golden Rose markasının mat rujların fiyatları 10 liraymış. Yine şöyle Golden Rose markasının likit eyelinerları var arkadaşlar. Şu şekilde yine bakın şöyle kalem rujlar. Ben bunlardan almıştım. Çok memnunum. Böyle mat duruyor. Çok da kuru durmuyor. Likit mat ruj bunlar sanırım 10 lira. Diğerleri biraz daha pahalı olabilir. Bir de şu şekilde farlar var. Böyle doğal tonlarda. Aslında bu da güzel tonlardaymış. Bakın rujların da şöyle rengini göstereyim sizlere. Bunların fiyatını göremedim ama şunlar 10 lira sanırım. Bilginiz olsun. Şöyle hatta kalemler var. Dudak kalemleri. Bunların fiyatları da 3 lira 75 kuruş. Şöyle kırmızı. Bir de bu sanırım ten rengi. Ha, mat rujlar da varmış. Neymiş? Bakayım. Şöyle bakın daha farklı modelde rujlar var. Ha, rimel de var. Şöyle rimeller de mevcut. Rimelin fiyatı da göz farı 17,95. Kadın parfümler 25 lira şu parfümler. Yine aynı şekilde şuradaki parfüm 20 lira. Bayağı şeyler gelmiş arkadaşlar. Yalnız biz bu eyeliner'ı işte çalışırken öğlen arasına gelip koşa koşa alıyorduk. Gerçekten çok kullanışlı oluyorlar. Bakın 10 lira ve üzeri alışverişlerde çay altın filiz 20 liradan 13 liraya. Bunu ben çok beğendim. Doğuş 28 liradan 13 liraya. Tat da şöyle 26 liradan 13 liraya düşmüş. Yani bayağı indirimde olan ürünler var. 10 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız bilginiz olsun. Aynı şekilde bakın bu şekilde petlerin ve tabletlerin fiyatları da şöyle gördüğünüz gibi indirime giriyor. Yine sıvı sabunların fiyatları indirime giriyor. Bakın şu şekilde diş macunlarının fiyatları da indirime giriyor. Veet de aynı şekilde. Şimdi gördüm aşağıdakileri. Ve son olarak da şöyle sizlere terlikler ve patikleri göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar patikler var. Gerçekten çok güzel. Hem yetişkin bayanlar için hem de çocuklar için. Şöyle çok güzeller. Yine bay terlikler. Hemen şurada bayan ev terlikleri. Desenlerini şöyle asmışlar. Net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın şu şekilde terlikler, ev botları. Bunun benzerini aldım ben. Bu var ya muhteşem bir şey. Çorap giymenize gerek yok. Şiddetle sizlere tavsiye ederim. Yine şöyle ev patikleri, ev çorapları diyelim. Hem kadın hem de çocuk olarak gelmiş. 35-36, 36-39 da geldi sanırım. Hani bilginiz olsun. Bakın ev botlarının şurada şu şekilde olanları da var.
Eve geldim arkadaşlar. Hemen şöyle aldıklarımı poşetten çıkarttım. Ve her zamanki gibi iki tane bez aldım. Prima'nın bezleri A101'lerde her zaman kampanyada olduğu için şöyle iki tane aldım. Ve 10 lira ve üzeri alışverişlerdeki indirimleri sizlere göstermeye çalıştım. Gerçekten güzel kampanyalar oluyor. Hem markalı ürünler hem de çok iyi fiyata. Mesela bu Doğuş çayı geçen haftalarda sizlerin de tavsiyesiyle almıştım. Çok beğendim. Poşet çaya göre hem demini güzel veriyor hem de çay tadı var. Bu yüzlü paket arkadaşlar. İçerisinde 100 tane var. Ne kadardan düştüğünü söyleyeyim. 27 lira 50 kuruştu normalde fiyatı ve sadece 14,55'e, yani gerçekten neredeyse iki katı, %50 indirim. O yüzden de bence 10 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız kesinlikle bir alın derim. Yani ben normalde poşet çayı çok sevmem ama Doğuş'un bu çayını seviyorum. Bir de birçok arkadaş bunun siyah renklisinin de çok güzel olduğunu söyledi. Ben siyah renklisini de almayı düşünüyorum sizlerin tavsiyesi üzerine ama bu da kampanyadayken ve tadını da beğenmişken kaçırmak istemedim açıkçası. 15 liraya gayet uygun fiyata. Sizler bu hafta neler alacaksınız ya da sevdiğiniz ürünler nelerdi? Bir de şunu belirtmemişim, hemen fiyatını sizlere söyleyeyim. Terlikler ve patiklerin fiyatları. Erkek terlikleri arkadaşlar 15 lira, böyle uk gibi olanlar 15 lira arkadaşlar. Diğerleri de 8 lira. Böyle çok güzel sizlerle patikler bakmıştık. 25 lira o patiklerin fiyatları. Bir de benim gerçekten çok memnun kaldığım o çapraz terlikler var. Onların fiyatları da 17 liraydı. Bir de böyle bot gibi olanlar vardı. 13 lirada o bot gibi olanlar ve bir de çorap gibi olan ince patikler vardı. Onlar da 7 liraydı arkadaşlar. Buradan da belirtmiş olayım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmına sabitlediğimde direkt ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.